Aslında altı yıl önce de C D'lerimi kategorilere göre ayırmıştım fakat sonra karıştı. Bugün tekrar düzenledim. Mesela bunlar soundtrack'ler, Oldies but Goldies ve Motown dönemi karışık albümler. Arkadaşım Tolga'nın hediye ettiği C D Tower'larla tekrar düzenleme şansına eriştim. Mesela bunlar yabancı gruplar. Duran Duran'dan Queen'e birçok yabancı grup yer alıyor bu C D Tower'da. Hemen yanındaki iki C D Tower'da ise Türkçe rock grupları yer alıyor. Bu çekmecede yabancı rock grupların devamı, rap kategorisi ve iki binli yıllarda çıkan sanatçılar yer alıyor. Bu iki C D Tower'da iki binli yıllar çıkan Türk sanatçıların devamı var. Bu rafta proje albümleri ve karışık albümler yer alıyor. Bu kısımda Michael Jackson'la ilgili box setler var. Hemen altındaki rafta büyük plaklar yer alıyor. Köşedeki bu çantanın içerisinde ise kırk beşlik plaklar var. Duvarımda asılı olan C D Tower'larda yabancı karışık albümlerin devamı bulunuyor. Mesela Power F M, Number One F M gibi. Kütüphanede Sezen Aksu'nun box setleri var. Bu C D Tower ise arkadaşım Erdem hediye etmişti. Dört bir tarafında doksanlı yıllarda çıkan Türk sanatçılarının albümleri bulunuyor. Örneğin Sertab Erener, Tarkan, Harun Kolçak, İzel Çelik Ercan gibi. Ahşaptan ve gerçekten çok kullanışlı. Çünkü döndürmek için altında tekerlekleri bulunuyor. Hemen bibloluğumun altındaki C D'likte Michael Jackson, Jackson beş ve The Jackson C D'leri alıyor. Hemen yanında D V D'ler var. Oturma odasında Michael Jackson'ların devamı ve hemen yanında kız kardeşi Janet Jackson yer alıyor. Bilgisayar masasındaki C D Tower'larda Şebnem Ferahlar ve yabancı erkek sanatçılar yer alıyor. Yabancı erkek sanatçılar bu iki C D Tower'da devam ederken hemen altında kasetler yer alıyor. Hemen köşedeki iki C D Tower'da Sezen Aksu, Nilüfer, Nükhet Duru gibi Türk ustaları yer alıyor. Ajda Pekkan box setinin altında Madonna, Mariah Carey gibi yabancı divalar bölümü yer alıyor. Yabancı ve Türk fark etmeksizin kadın rockçılar, doksanlı yıllarda çıkan Türk sanatçıları ve Türk ustalarına bağlanıyor. Hemen üst tarafta zaten Barış Manço'lara ayrı bir bölüm bulunuyor. Koridordaki bu çekmecede ise kaset rafına sığmayan kasetler bulunuyor. Gitar şeklindeki bu C D Tower'da ise Teoman, Demir Demirkan, Barış Akarsu gibi erkek rockçılar yer alıyor.